Herkese merhaba. Şimdi yasak ilişkiyle ilgili bir açılım yapacağız. Burada deste seç olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz destelerden biri yasak ilişkide olduğunuz kişinin sizinle ilgili düşünceleri, diğer kişi de üçüncü kişiyle ilgili düşünceleri. Bu kişi evli olabilir ya da hayatında başka bir ilişkisi vardır sizin bildiğiniz ya da hayatına sizden sonra dahil olan birisi vardır. Siz kendi durumunuza göre almanız gerekenleri alın arkadaşlar. Şimdi bakalım önce yasak ilişki yaşadığınız kişinin sizinle ilgili düşüncelerini soracaktım. Kartları fırlattı. Tamam, şunu da alalım, şunu da alalım. Arkadaşlar bu kişiyle şu an ayrı olabilirsiniz ve bu kişi diyor ki ben seninle birlikte olmak istiyorum. Ben bu ayrılığı istemedim. Şartlar bunu gerektirdi. İstemeden uzaklaşmak zorunda kaldım senden diyor. Zaten bu gidişte içinde bir korku, bir ürperti, hani böyle seni kaybeder miyim? Uzaklaşmak zorundayım. Evet uzaklaşıyorum ama bakın burada ay kartı korkularıyla beraber gittiğini gösteriyor bu kişinin. Yani diyor ki ben gidiyorum ama kupaları arkada bırakıyorum. Yani duygularım var benim hala. Ve bu kişi diyor ki ben seninle tekrar bir araya gelmek istiyorum. Ben bu kupaları havaya kaldırmak istiyorum. Seninle keyifli vakit geçirmek istiyorum. Ama bu üçlü durumdan kaynaklı olarak şu anda durumu bu. Bakalım bize şuradan destek alalım hatta. Biraz daha detay versin. Tamam, istemedin buradan gitmeyi ama şu an düşüncelerinin iyileşmesini de istiyorsun. Kafamın içi çok karışık. Biz seninle çok uyumluyuz. Biz seninle bir bütünüz. Ve ben seninle tamamlanıyorken senden uzak kalmak istemiyorum. Ama şu an şartlardan dolayı da bu durumu hala ertelemek zorundayım diyor bu kişi. Peki üçüncü kişiyle ilgili ne düşünüyormuş onu soralım. Hayatındaki üçüncü kişiyle ilgili ne düşünüyorsun? Şuradan alalım onu da. Üçüncü kişiyle birlikte aralarında bir güven durumu var. Ve bu kişi oradaki e, güven sorunu yaşamak istemiyor. Yani şöyle anlatayım. Üçüncü kişiyle güven sorunu yaşamak istemediği bir durum var. Bu da yakalanmak kartıyla şunu anlatıyor bize. Ben buranın güvenini şu an sarsamam. Belki de temkinli hareket etmek istiyor. Zaten bakın burada sizinle bir araya gelmem benim ona yakalanmam demek diyor. Yani burayla sizin ilişkiniz açığa çıkar da bir sıkıntı yaşar diye korkuyor bu kişi. Çünkü bu kişinin uzaktan uzağa göz hapsinde olduğunu biliyor. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişinin, yani yasak ilişkide olduğunuz kişinin hayatında biri olduğundan şüpheleniyor olabilir. Ve beni izliyor. Eğer öğrenirse çok büyük sorun yaşarım ben onunla diyor. Bu yüzden sizi birazcık hayatından uzaklaştırmış olarak görünüyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Bu yasak ilişki yaşadığınız kişi size karşı duyguları neymiş peki? Bunlar düşüncelerde. Duygular neymiş? Ben şu an seni aşırı merak ediyorum. Ama e, bunu sana çaktırmamam lazım. Duygularımı bastırıyorum bu yüzden. Çünkü şu an koşullar buna müsaade etmiyor. Yani herhangi bir şey söyleyemem. Sana kalkıp hesap soramam. Çünkü benim şu an elim kolum bağlı, etrafım sarılı durumda diyor bu kişi.
Evet. Meraktan ölüyor. Acaba beni bitirdin mi? Acaba benden uzaklaştın mı? Bunu çok merak ediyor bu kişi. <coughs> Çok pardon. Duygularını sormuştuk. Duygularını bastırdığını, merak duygusu taşıdığı ve bu merak konusu olan durumunda sizin hayatınıza birini alıp almadığınız konusuydu. Ben diyor seninle bir araya gelmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bunun bir altyapısını, zeminini hazırlamam lazım ama bunu kendi hayatımda e, ayarlamam lazım diyor. Yani kendi hayatıyla ilgili bir durum var. Önce bunu düzeltmem lazım diyor. Peki üçüncü kişiyle kartları buraya koymuşuz. Üçüncü kişiye karşı duyguların ne? Yasak ilişkide olduğunuz kişinin üçüncü kişiye karşı duyguları neymiş bakalım. Wow. Oo. Arkadaşlar burada biraz sıkıntı var. Üçüncü kişiyle bu kişi evli muhtemelen. Mahkeme kartı gelmiş. Ee, bu ilişkinin bitmesi konusunda zaten bir iletişimleri var. Yani bu konuyla ilgili bir konuşmalar yapılmış. Ben duygularını soruyorum, diyor ki ben artık bu ilişkiden uzaklaşmak istiyorum. Yani bu ilişkide olmak istemiyorum. Çünkü mahkeme boyutuna geldik diyor. Bu e, durum ona utanç veriyormuş. Yani bunlar e, kavga ediyor olabilir. Kendi aralarında daha önce de böyle boşanmaya gidip geri dönmüş olabilirler. Birkaç kere bu durumlar yaşanmış olabilir bu kişiyle. Duygularını sormuştuk ya, üçüncü kişiden nefret ettiğini söylüyor bu kişi. Ve çok net, artık ben bu konuda kararlıyım. Bu kişiye karşı soğuğum, mesafeliyim. E, birbirlerine karşı kırıcı sözler var. Bu kişi özellikle üçüncü kişiye karşı sözlerinde de böyle nefret dolu, konuşmak bile istemediğini söylüyor. Ama benim şu an kabullendiğim bir durum var. Eğer ki kontrolsüz bir şekilde bu kişiden boşanırsa maddi olarak sıkıntıya uğrayacağını söylüyor bu kişi. Yani aralarında bir ma- maddi durum olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişinin kabullendiği ve bu evliliği devam ettirdiği durum bu kişinin dediğim gibi maddiyatla alakalı. Çünkü burada bu kart yokluğu, sefaleti, perişanlığı anlatıyor. Maddi olarak sıkıntı yaşayacağını söylüyor bu kişi. O yüzden şu anda buradayım diyor. Peki devam edelim. Sizinle ilgili kafasında nasıl bir eylem planı varmış? Ne yapmayı düşünüyormuş onu soralım. Sizinle ilgili şu an diyor yalnızım. Hiç kimseye, yani hiç kimseyle konuşacak, hiç kimseye bir şey anlatacak durumda değilim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Kimseye benim faydamın olacağı bir durumda değilim. Yani benim sana adım atacak durumum da yok şu anda. Benim psikolojik olarak çöktüğüm için, maddi olarak sıkıntı yaşadığım için, bu tarafta üçüncü kişiyle sorun yaşadığım için şu anda yalnızım. Ama çok dua ediyorum. Allah'ım beni bu durumdan kurtar diye ilahi bir elin bana yardım etmesi için çok dua ediyorum dediği bir durumdan bahsediyor. Şu an hiçbir şey yapacak durumda değilim diyordu ya, psikolojik olarak depresif bir modda zaten demiştik. Yani bu gelen yardımları falan insanların ya da çevresindeki tekliflerin, işte bu duygusal olarak çevresinde birileri de yaklaşıyor olabilir. Bu e, yasak ilişkide olduğumuz kişi dikkat çekici birisi olabilir arkadaşlar. Ama hiç kimseyi kabul etmiyorum diyor. Çünkü şu an benim derdim bana yetiyor, ben iyileşmek istiyorum dediği bir durumdan bahsediyor.
Ve artık o kadar çok şey yaşadım ki diyor, bu saplanmış bütün kılıçlar, onun yaşadığı olaylar, problemler, sıkıntılar, sorunlar, her şey. Zihninin içi o kadar dolu ki benim şu an sana adım atmam için bu durumun bir düzelmesi lazım. Ben yerden kalkamıyorum ki diyor. Ve bazı şeylerin karşılaştırmasını yapıyor bu kişi. Belki de şu hayatında yaşadığı durumdan önce bir çıkıp aydınlanması gerekiyor. Sonrasında size adım atabilir. Çünkü şu an bu karşılaştırmayı ben buradan kurtulursam da seninle bir yola girersem bu sefer seninle bunları yaşar mıyım? Çünkü bu öyle bir ilişki ki travma yaratmış bu kişide. Peki burayla ilgili eylemine bakalım. Sonra bir şey daha yapacağım. Kart daha çekeceğim. Buranın destesi buydu. Üçüncü kişiyle ilgili eylemin ne olacakmış? Bunu söyle bize. Az önce demiştim ya burada, pardon şurada bir yerdeydi evet. Birbirlerine nefretle, hatta bu kişi çok ağır konuşmalar yapıyor olabilir. Burayla eylemine bakıyoruz. Şimdi burada uzaklaşmak istiyor ama bu kişi. Çevresindekiler ne der? Belki aile yakınlarında olabilir ya da çok e, olaya müdahil oluyor olabilirler. Gerçi bu kişi bir atak yapmayı düşünüyor. Yani hatta bayağı bir gergin durumda şu anda. Ama burada bağlı olduğu bir durum var. Yani şöyle söyleyeyim. Çocuk olabilir. Şu an görmedim ama e, öyle bir bağlılıktan bahsediyor ki e, onu gitmek isterken hayal kırıklığına uğratan, elini kolunu bağlayan bir şeyden bahsediyor. O yüzden çocuk ihtimalini düşünüyorum. Onun dışında maddi olarak da, yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu bana şunu anlatıyor. Bakın burada bir sürü şey var. Bunları şey olarak düşünün. Bu kişi boşanmak istediğinde, yani yasak ilişkide olduğunuz kişi boşanmak istediğinde bu kişinin ona koyduğu şartları söyleyeyim. Arabayı alırım, evi alırım, bankadakileri alırım, falanı alırım, filanı alırım. O kadar çok seçeneği var ki. Yani bu kişiyle aralarında ortak bir mal varlığı olabilir. Ve bu kişi e, uğraştırma konusunda, hani sorun çıkarma durumundan dolayı sadece öyle hakla hukukla almanın ötesinden de bahsediyor. Yani burası biraz zorlayıcı bir durumda. Ve şu anda şeye de dönmüş olay. Mesela dedim ya işte birbirlerine sivri konuşmalar, ağır kelimeler kullanıyorlar. Bu kişi şu anda bunu da yapmıyor bilerek. Çünkü e, oyunu kuralına göre oynuyor deriz ya. Ben bir de enerji kartlarından almak istiyorum. Size karşı eylemi ne olacak? Şu anki enerjisini de söylesin bize. Sizinle bir konuşma yapabilir, bir anlaşma yapabilir, beni bekle diyebilir, biraz zaman ver diyebilir. Belki kendi içinde bir çözüm üretemediğini ya da bir çözüm ürettiğini, buna göre bir plan yaptığını anlatabilir. Yani bir anlaşmaya varmak için sizinle bir konuşma yapmak isteyebilir bu kişi. Adaletli olmak istediğini, zaten bakın burada terazi de var. Ben bir şeyleri adil bir şekilde çözmek istiyorum diyor. Çünkü burada dedim ya biraz sorunlu birisi var. Peki oraya bakalım. Üçüncü kişiye enerjisi nasılmış? Nasıl bir eylem düşünüyormuş buraya? Evet, burada dediğim gibi elindekileri kaybetmek istemiyor bu kişi. Maddi olarak bakın altın tutan erkek, erkek ya da kadın olsun fark etmez sizin yasak ilişkide olduğunuz kişi. Buradaki kişi bir figür sadece ama e, enerjisel olarak, maddi olarak bu elinde tuttuğu gücü kaybetmek istemiyor. Şu an burada bu yüzden biraz daha durabilir ama dediğim gibi sizinle bir konuşma yapabilir bu kişi arkadaşlar.